Memleketim Aktaş köyüm. Yıllarca gezdirdim garip hoyrat başımı. Nerede bulduysam orada yedim aşımı. Hiç de unutmadım toprağımı, taşımı. Hasretim Aktaş'a, özledim köyümü. Temiz hava çeker, soğuk sudan içerdim. Sabah dağa çıkar, orak tırpan biçerdim. Yaylamıza bakar, dere tepe geçerdim. Hasretim Aktaş'a, özledim köyümü. Karamürsel gurbette emekli olduk. Kimseden bir şey beklemedik. Evet, iki adresim vardır. Ben, ben köyümden kopamadım. Yarışım hizmettir biline. Sözüm, özüm birdir. Sevdam Aktaş'tır. Sevdam Aktaş. Şiir Yusuf Aktaş. Seslendiren Sernil Destina.